Merhaba, ben Full Time Turkish Teacher Mustafa. A1 seviye Daily Turkish Video Podcast'a hoş geldiniz. Hadi başlıyoruz. Çağrı merkezleri. Yapay zeka ile mi konuşuyorsunuz? Her gün birçok insan telefon ile çağrı merkezlerini arıyor. Bu çağrılar bankalar, hastaneler ya da internet şirketleri gibi yerler için olabilir. Eskiden bu merkezlerde hep insanlar çalışırdı. Şimdi ise bazı durumlarda bir ses duyuyorsunuz ama bu ses bir insan değil. Bu ses bir yapay zeka programına aittir. Yapay zeka bir bilgisayar programıdır. Bu program size bazı sorular sorar. Mesela hangi işlem için aradınız gibi. Siz de konuşursunuz. Örneğin fatura ödemek istiyorum diyebilirsiniz. Yapay zeka bu cümleyi anlar ve size yardımcı olur. Bazen sizi bir müşteri temsilcisi ile bağlar. Yapay zeka çok hızlı çalışır. Hiç yorulmaz, hiç beklemez. Ama bazı insanlar bu durumu sevmez. Çünkü yapay zeka bazen insan gibi anlayamaz. İnsan duygularını tanımak zor olabilir. Yapay zeka her gün daha akıllı hale geliyor. Gelecekte belki daha fazla iş yapacak ama yine de insanlar zor ve özel konularda gerçek bir insanla konuşmak ister. Sizce hangi durumlarda yapay zeka yeterli olur? Hangi durumlarda bir insan daha iyi olur? Kelimeler, Türkçe ve İngilizce kelimeler işte burada ve çalışma etkinlikleri bölümü yine burada. Tabii ki kontrol edebilirsiniz eğer istiyorsanız. Yapay zeka hayatımızın şu anda her alanında var ve muhtemelen kullandığımız bütün cihazlarda, bütün telefon, fotoğraf makinesi, kamera veya diğer birçok şeylerde yapay zeka kullanılıyor ve biz de her zaman bunu kullanıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek podcast'te görüşürüz. Hoşça kalın.